Yakın bir zamanda bir programda İsmail Hakkı Aydın hocamızı dinledim. Önce gelin bakalım o programda bize neler söylemiş.
Başka 92 tane element var evrende. Tabii şu anda hatırlarsın liseden elementler tablosu vardır. Gerçi şu anda 110 civarında ama 92'den sonrası laboratuvarda yaptık onları. Laboratuvarda oluşturduk işte Nobelium bilmem Einsteinum gibi onlar laboratuvarda. Yani esansiyel olan, temel olan, evrende var olan 92 tane. Kainatta ne kadar canlı varsa, ne kadar varlık varsa, cemadat, nebatat, nebatat zaten biliyorsunuz. Ve hayvanat. Biz zaten hayvan grubundanız. Niye ya hay diyorsun? Ya hay, Allahu Teala'nın canlı olduğunu. Hepsinin temelinde bunlar var.
Ben bu konuşmayı izlerken belki daha önceden bildiğim bir konu olmasına rağmen bir şey aklıma şimşek gibi çaktı. Nedir o husus? Hocamızın da ifade ettiği gibi kainatta 92 tane tabii element olduğu. Birçoğumuz bunu belki ortaokul, lise sıralarında öğrenmişizdir. Burada 92 sayısı çok önemli arkadaşlar. Ben yıllardır hem tarihle hem edebiyatla haşir neşirim. Özellikle edebiyat alanında naatlerle, şiirlerle oldukça vakit geçirmiştim. Tabii şiir deyince Peygamber Efendimizle ilgili şiir yazmamak olmaz. Bu cihette elhamdülillah birçok hatırı sayılır naatler kaleme almayı Cenab-ı Hak nasip etmişti. Elhamdülillah diyorum bu konuda. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuşlar ki evvele mâ halakallahu nuri. Yani Cenab-ı Hak her şeyden evvel benim nurumu halk etti, benim nurumu yarattı buyuruyor. Bunu teyit eden birçok hadis-i şerif ve ayetler var. Cenab-ı Hak her şeyi Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetinde yarattığını zaten biliyoruz, kabul ediyoruz ve iman ediyoruz. Keza İslam alimleri de demişler ki Cenab-ı Hak kainatı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan yarattı. Yine bu manaya gelebilecek hadisler de var. İşte hocamızın bu konuşmasını dinleyince bazı fikirler, bazı düşünceler bilmemize rağmen bunları dinleyince birleştirmek nasip oldu. Bu cihette hocamıza da buradan teşekkür ediyorum. O da şu ki arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Muhammed kelimesinin ebced değeri arkadaşlar 92. Mimi şeddeli kabul edersek 132. Tabi öncesinde bizler İslam alimlerinin beyan ettiği kainat Peygamber Efendimizin nurundan halk edilmiştir mealindeki ifadeler arkadaşlar sadece bir soyut ifade değil. Aynı zamanda somut bir ifade olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Tabii ki bazıları için bu bir tesadüf olabilir ama kainatta tesadüfe tesadüf edilemez arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın isminin ebced kıymetinin 92 olması ve kainattaki doğal elementlerin sayısının da 92 olması ve her şeyin bu 92 elementin birleşmesinden meydana gelmesi bize gösteriyor ki bu maddi her şeyin kaynağı yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruna dayanıyor.